Merhaba arkadaşlar, Galaksi T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mozaik kabartma sanatı e, yazılı bir kutu aldım. Yani mozaik resmi. Bunu açacağız arkadaşlar. İkinci bölümümde de yapacağım arkadaşlar. Yani bugün açacağız bunu. Şimdi bakalım nereden açılıyor. Evet arkadaşlar. Kutunun e, sarılı olan sarılı olan lastiği çıkarıyorum. Evet arkadaşlar. Kutuyu şimdi açacağız arkadaşlar. Nereden açılıyor ki? Evet, açıyoruz. Evet arkadaşlar. İşte mozaikimiz. İçinden bunlar çıktı arkadaşlar. Bu ne şimdi? Kutuya bağlı mı bu şey? Aç. Arkadaşlar içinden bunlar çıktı. Ne olduklarını bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın ve daha önceden mozaik kabartma sanatı yapanlar da yorumlara yazabilir arkadaşlar. Bir tane böyle balık var arkadaşlar. Mavi bir balık. Mavi bir çiçek var arkadaşlar. Çok tatlı güzel bir balık gibi gözüküyor. Ayrıca ben bunların ne olduğunu bilmiyorum. Kutunun arkasında da diğer mozaik örnekleri var. Bize bu çıktı. Ama ben şunun çıkmasını isterdim. Şuradaki kuğunun. Çok sevdim o kuğuyu. Ve diğerleri de böyle. Arkadaşlar bunlar jel ve düşündüğüme göre galiba bunların üzerine koyacağız ve bunlar kabaracak galiba. Öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi ikinci bölümde de bunu yapacağız ve ben e, o ikinci bölüme kadar nasıl yapıldığını ayrıntılı şekilde öğreneceğim. Yani ikinci bölümde daha kolay bir şekilde yapacağım ve ım, almak isteyenler için de anlatacağım nasıl yapıldığını. O yüzden arkadaşlar bence güzel bir akti- aktivite. Yani evde kaldığımız bu sürelerde böyle güzel şeyler yapmak beni e, can sıkıntımı alıyor. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.